E, yaptığı bütün sözleşmelerde yazar bu. Teklif hakkı e, saklıdır yazar.
Amına kodumun hakkını sikeceğim şimdi bak. Ulan kocaman kocaman harflerle yazmışsınız bilmem ne kampanyası. Onları da küçük yazın. Sikeceğiniz rakamları ufak yazıyorsunuz.
Şu an e, siz e, bir on dakikadır e, küfürlü konuşuyorsunuz. Bu konuşmalar kayıt altına alınmaktadır.
Amına kodum beni nasıl siktiğinizi kaydediyorsunuz işte. Bundan güzel ne var? Bak güzel güzel anlatıyorum anlamıyorsunuz.
Biz sizin, biz sizin, biz sizin numaranızı görüyoruz şu anda. E, adresiniz, her şeyiniz, fatura adresiniz belli.
Tamam.
Bu şekilde konuşmaya devam ederseniz sizi e, mahkeme yoluyla dava etmek etmek zorunda kalacağım.
Amına koyayım edin. Amına koyayım etmezsin. Benim durumumu çöz önce. Ben önce ben sizi mahkemeye vereceğim. Yarak kafası. Bir de ben tehdit mi edeyim? Sikik. Ne biçim müşteri temsilcisisin? Ben bir sikimi temsil edemez. Beni başka yetkili birine bağla sen.
Şu an e, en Tamam İlyas, İlyas Bey, bir dakika beni dinler misiniz?
Ben derdimi çözdüm, sen bana yarak yarak konuşuyorsun ya.
Şu an şu an burada en yetkili en yetki en yetkili en yetkili kişi benim.
Dinliyorum. Amına kodumu konuşmasını bilmiyorum pezevenk.
Ee,
Tamam sövmeyeceğim arkadaş. Bana yardımcı ol. Sövmeyeceğim amına kodumu.
bu durumdan dolayı e, sadece siz aramıyorsunuz bizi. Bu paketi kullanan herkes bizi aramakta. Fakat siz
Tamam. Tamam toplu sikiş var demek ki. Sadece beni sikmiyorsunuz.
şu an Turkcell kendi teklif haklarını kullanmakta.
Ya bak birader bir dakika. Şimdi sen de orada işçisin tamam mı? Sen ne kullanıyorsun? Ben neden e, annemde babamda neden Vodafone var? Onu bir sor. Sor. Niye?
Neden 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 beyefendi?
Neden Vodafone? Amına kodumun köyünde Turkcell çekmiyor. Amına kodum bayramda köye gittim. Ben Turkcell'le aradım buraya verici kurun diye. Tamam mı? Getirip iki mühendis yollayıp bir direkt diktiremediniz amına kodum köyüne. Amına kodumu hoca ezan okuyacak da ben minareden çıkıp da telefonla görüşme yapacağım diye bakıp duruyorum Van kedisi gibi hocanın arkasından. Bir vakitlerde mi? Yukarıda minareden yukarıdan çekmiyor amına kodum malı. Herkeste Vodafone var. O kadar reklam yapacağınız amına kodum gidip bir iki tane direkt dikin iki tane mühendis yollayıp dikemediniz. Hiçbir yerde çekmiyor.
Şu an e, biraz mantıklı konuşalım. E, biraz beyefendi bir dinler misiniz?
Bir dakika dur. Dur konu bu değil.
İlyas Bey, beni dinler misiniz?
Buyur. Heh. Babamı arıyorum. Vodafone başka kimse de yok. Herkes Turkcell. Amına kodumu sarmışsınız geçmişini siktim. AIDS virüsü gibi.
Beyefendi e, siz altı liraya beş yüz dakika konuşuyorsunuz. Yani e, bu sizin için daha büyük bir avantaj değil mi peki?
Ya be. Be anan amı, amına kodumun çocuğu. Ben sana ne diyorum sen bana ne diyorsun ya? Bana beş yüz dakika yetiyor. bin dakika vermişler zaten bin beş yüz dakika yapmışlar. Kapasitem bu beş yüz dakika zaten artıyor her ay. beş yüz dakikada fazla ekliyorsunuz bin dakika artıyor.
İlyas Bey, sakin olur musunuz lütfen?
Sakinim ben. Beni daha yetkili birine bağla.
Burada en
Seni oraya alanın amına koyayım ben. Sus amına kodum çocuk.
burada en burada en, burada en yetkili kişi benim İlyas Bey.
Ya sus.
Şu an e, sizi sizi davet etmek zorunda kalacağım.
Siktir git amına kodum.
Eğer
Amına kodum etmezsin. Bak benim durumumu çözmedin amına koyayım etmezsin.
peki peki beyefendi, iyi akşamlar.
Siktir git. Siktir git amına kodum doğurdu.